İkinci turda rekor bir oy ve oranla milletimizin bize Cumhurbaşkanlığı görevini tekrar beş yıllığına tevdi edeceğine inanıyoruz.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, milletimiz üç yüz yirmi iki milletvekiliyle yasamada nasıl bir tablo istediğini gösterdi dedi.
Milletimiz on dört Mayıs'ta sandık başına gidip iradesini beyan etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu üç yüz yirmi iki milletvekiliyle Cumhur İttifakı'na vererek yasamada nasıl bir tablo istediğini gösterdi.
Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen İstanbul Ulaşım Sektörü buluşmasında konuşan Erdoğan, ülkeye kazandırdıkları eserleri, millete verdikleri hizmetleri hayata geçirirken asla kimin oy verip vermediğine bakmadıklarını vurguladı.
Ülkenin ve milletin hayrı için yaptıkları bunların tek bir şey olmayanların sergiledikleri bu ahlak ve insanlık dışı tavrı milletimizin takdirine bırakıyoruz. Biz altı Şubat'tan bu yana hep yaptığımız gibi bu hafta sonu inşallah deprem bölgelerindeyiz. Cumartesi, pazar Devlet Bey'le birlikte oralarda olacağız. Deprem bölgesini en kısa sürede Defne Devlet Hastanesi'ni de açmak suretiyle ayağa kaldıracağız. Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı dönemlerimizde ülkemize kazandırdığımız eserleri, milletimize verdiğimiz hizmetleri hayata geçirirken asla kim bize oy vermiş, vermemiş ona bakmadık. Tek ölçümüz bu milletin her bir ferdinin birinci sınıf vatandaşımız olarak birinci sınıf hizmete layık bulunduğuydu. Hamdolsun hiç kimse vatanın tek bir karış toprağında aksi bir örneği önümüze getiremez. Geçmişte herhangi bir yanlışa göz yummadık. Bundan sonra da en küçük bir rehavete izin vermeyeceğiz.
Vergileri düşürerek esnafımıza ve çiftçimize özel sübvansiyonlar yaparak insanımızı rahatlatacağız diyen Erdoğan bir müjde paylaştı.
Milletimizin her kesiminin sıkıntılarını çözmek, taleplerine cevap vermek, beklentilerini hayata geçirmek için gece gündüz çalışıyoruz. Vergileri düşürerek, esnafımıza ve çiftçimize özel sübvansiyonlar yaparak insanımızı rahatlatacağız. Ülkemizin araç stokunun önemli bir kısmını yenilerken en çok da ticari araçlara erişimi kolaylaştırmaya ehemmiyet verdik. Bugün de Halkbank vasıtasıyla bir buçuk milyon liraya kadar hazine destekli taşıt kredisiyle yanınızda yer alıyoruz.
yirmi sekiz Mayıs'a işaret eden Erdoğan millete seslendi.
Sizlere inanıyorum. Yol kısa iken süratle işi bitirelim.
İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ta öyle bir zafer elde edelim ki yirmi dokuz Mayıs fethini hep birlikte kutlayalım.